Devam Doğukan. Devam, süpersin, hadi daha güçlüsün sen, hadi.
Stop.
Süper. Ready go. Süpersin. Çok güzel, hadi. Buraya parmak aletine giriyoruz. Gel gel.
Ayaklarını ayır.
Gel biraz da ayaklarımızı bir ayıralım. Buradayız. Baş parmağımızı burada tutuyoruz. Tamam, evet, sadece
Bilek güreşi benim hayatımın mucizesi oldu, amacı oldu. Ben bilek güreşine başladım, hayatımdaki her şey mucize oldu. Güzelleşmeye başladı. Benim hayatım kötüydü yani. Kendimi kapalıydım yani herkese karşı. Bilek güreşine başladım, hayatıma mucize oldu, ışık oldu, umut oldu, heyecan oldu, amacım oldu, hedefim oldu, her şey oldu. Biz şimdi bu salonda bu ekip olarak aile gibiyiz, rakip değiliz yani. Bu salonda herkes aile gibi. Gidiyoruz, onurumuzu yaşıyoruz, sevincimizi, acımızı, tatlımızı beraber yaşıyoruz, geliyoruz. Allah takımımdan da hocamdan da bir kere razı olsun. Her zaman destekçimdiler yani, hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Küçüklüğümden beri bilek güreşi hayalimdi. Başlayalı bir sene oldu. Davut Özegil'den Allah razı olsun, bu yolda benim her zaman destekçim oldular. Türkiye turnuvasına gittik. O heyecanı, o zevki, masa antrenmanını, her şeyi tattırdılar bana. O gururu yaşattım yani. Rahatsızlığım serebral palsi, spastik yani. Kasların çekmesi. Kaslarım çektiği için doğuştan oksijeni beyne çok vermişler. Yürüme hücresi dediğimiz şeyi öldürmüşler. O yüzden beynim komut vermiyor ayağa kalkmam için. Fiziksel özelliğim var. Beyinden hiçbir sıkıntım yok. Antrenmanım bilek bükme, ağırlık kaldırma, parmak, statik, dumbbell onlar. Ben engelli kardeşlerimize şunu söylemek isterim. Engel beyindedir, fiziksel değildir. Engel sınır tanımaz. İstedikleri her şeyi yapsınlar. Kapatmasınlar kendilerini. Her şeyi yapsınlar. Engelli diye bir şey yoktur. Sen istedin mi bütün engelleri kaldırırsın. Yeter ki istemek önemli ve bu yolda nasıl diyeyim azmetmek önemli. Çaba, azim çok önemli. Bu yolda benim tavsiyem engelli kardeşlerime pes etmesinler. Mücadele etsinler. Hiçbir zaman bırakmasınlar.
devam. Çok güzel nefes kontrolümüzü yapıyoruz. Kendimizi fazla kasmıyoruz. Bilekten taviz vermiyoruz. Sadece parmaklarımızı açıp parmaklarımızı kapatıyoruz. Bu şekilde. Çok güzel. Bravo. Devam ediyoruz. Evet, son 3. Son 2. Bileğimize Doğukan büküyoruz değil mi? Çok güzel, evet. Büktük. Çok güzel. Evet, şimdi bir tane daha yapalım hadi. Komut gelecek. Hazır ol. Boğumları düzelttik. Omuzları düzelttik. Ready go. Çok güzel, aferin. Hakem bileğimizi düzeltti. Boğumlarımızı gösteriyoruz. Omuzlarımızı düzelttik. Komut gelecek. Hazır olman lazım. Ready go. Süpersin. Masadaki hareketlerimizi yapacağız, tamam mı?
Bilek düzelt. Bilek düzelt Doğukan.
Düzeltiyorsun.
Bilek düzelt içeri.
Ve hadi devam ediyoruz. Devam, basıyorsun. Devam, devam, devam ediyorsun. Devam, devam. Çok az kaldı. Hadi devam ediyoruz. Bırakmıyoruz.
Maç.
Evet. Çok güzel.
Bileğimizi içeri doğru bükeceğiz ve ondan sonra tekrar başlangıç pozisyonuna geleceğiz. Tamam mı kardeşim? Hadi. Doğukan yaklaşık bir yıl önce bilek güreşine başladı. Tabii Doğukan'ın bizdeki yeri çok farklı. Doğukan kardeşimiz bedensel engellilerde bu sene biz yarışmaya götürdük. Samsun'da yapılan Türkiye Şampiyonası milli takım seçmelerine götürdük. Kardeşimiz orada ampute açık siklette yarıştı ve Türkiye şampiyonu oldu. Mayıs ayı içerisinde yapılacak olan Slovakya'da yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'nda da inşallah ülkemizi en iyi bir şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Doğukan şöyle söyleyeyim, bizim salondaki neşe kaynağımız, gurur kaynağımız aynı zamanda. Çünkü Doğukan'ın salondan içeri girdiği zaman bize vermiş olduğu huzur, bize vermiş olduğu mutluluk, bize vermiş olduğu azim ya bizim diğer sporcularımız için çok önemli. Takımdaki herkes Doğukan'ı çok seviyor ve Samsun'da yapmış olduğu başarısından dolayı da biz Gümüşhane ili olarak da son derece mutluyuz. Bir parantez açmak istiyorum çünkü Doğukan benim 25 yıllık bilek güreşi hayatımda ilk bedensel engellerdeki sporcumuz. Bir yıl içinde hazırlıklarımızı çok iyi şekilde tamamladık ve ondan sonra da Samsun'da biz bunun neticesini aldık diye düşünüyorum. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bu imkanları Spor Bakanlığımıza bize sağladığı için de çok teşekkür ediyorum. Evet, bir daha yapalım şimdi. Şimdi ben bükmeye çalışacağım, tamam mı?
Güzel.